Arkadaşlar, CATI airdropları Binance'e çekebiliyoruz. Binance'a çekim açıldı. Catizen çok mutlu etmedi açıkçası airdrop olarak ve adil değildi. Bununla ilgili de konuşacağız. Ama önce Binance'a nasıl çekebiliriz bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar uygulamayı açıyorum. Play'e basıyorum. Ardından airdrop kısmına tıklıyoruz. Sonrasında borsalara yatır kısmı geliyor kazandığınız Cati'ye göre. Ardından arkadaşlar Binance'i seçiyoruz. Devam etmeye basıyoruz ve karşımıza UID, adres ve Memo girmemiz gereken kısım çıkıyor. Burası önemli. UID'yi, deposit adresini, yatırım adresini komple doğru yapmanız lazım. Memo'yu komple doğru yapmanız lazım. Arkadaşlar bunun için Binance üyeliğimizin de olması gerekiyor. Eğer Binance üyeliğiniz yoksa da video açıklamasında Binance'a üye olabilir. 30 dolar da kazanabilirsiniz. Sol üstte simgeye tıkladım. Bakın en yukarıda ID yazıyor. Tıkladım ve arkadaşlar buradan UID'mi kopyalıyorum. Geldim UID'mi buraya yapıştırdım arkadaşlar. Ardından arkadaşlar Wallet'a gidip adresten çekim yapacağım. Wallet'a geldim. Deposit'e tıklıyorum. Buraya CATI yazdım. Catı. Sonu I harfi arkadaşlar. Ve bunu Toncoin'i seçtim. Bakın hem Memo adresimiz hem de deposit adresimiz var. Şimdi bununla ilgili bu adresi tam yapıştırırken değiştirip kendi cüzdanına gönderen spam yazılımlar var. Bunlardan uzak durun arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edin. Adresi kopyaladım. Geldim. Adresi yapıştırıyorum. Sonra arkadaşlar geldim Memo'ya. Memo'yu da kontrol ettim. Yapıştırdım. Sonra hepsi doğru mu diye bakıyorum arkadaşlar. Sonra gönder tuşuna bastım. Son bir kez onaylamam ve kontrol etmemi istiyor. Burada tekrar UID'mi, deposit adresimi, Memo'yu kontrol ettim ve onaylamaya bastım. Ve arkadaşlar çekim talebimiz aktarıldı ve biz bunu Launchpool'a yatırıp ekstra gelir elde etmeye çalışacağız. CATI arkadaşlar çok adil davranmadı. Referanstan biraz daha kazananlar vardı ve topluluğa çok dağıtmadı. Ben bundan nefret ediyorum ve ben Cati'yi çok kasmadım açıkçası ama Hamster Kombat'ı biraz daha kastım. Onu da çok kasmadım. Hamster Kombat'tan gelecek ödüller arkadaşlar tamamını size dağıtacağım. Mesela arkadaşlar Paribu'dan da 1700 TL gelmiş. Bunu da Instagram'dan story olarak paylaşacağım. Tamamını size aktaracağım arkadaşlar. CATI ile ilgili son olarak da yaklaşık 100 CATI kazanabilirsiniz. CATI size 2 tane dağıtmış ama ben 100 tane CATI kazanabileceğiniz özel kampanyamda buraya yazıyorum arkadaşlar. Video açıklamasında var. Çok kolay. Sign up and register diyoruz. 100 dolar atıyoruz. Bir alsat yapıyoruz. Yaklaşık 75-80 dolarlık, belki 100-200 dolarlık CATI kazanacaksınız arkadaşlar. Bybit hesabı olmayanlar kesinlikle bu kampanyadan yararlanması gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.